Merhabalar herkese arkadaşlar. Kaldığımız yerden kupa maçlara devam edeceğiz. Dev iskeletin totemine hala inanıyorum. İnanmak istiyorum. Tabi tıkanırsak değiştiririz hemen diğer destemize. Dev iskelet alan sanki bu sezon böyle bana şanslıymış gibi geliyor artık. Mirror matchup mı? Şimdi. Tamam. Dur bakayım. Aynen mirror matchup oynuyoruz. Tamam, şöyle hemen bir tane şey atalım. Şöyle balıkçı atalım. Tam buraya bir dev iskelet atalım. Çok güzel. Aktive ettik. Şöyle bir tane yaşlı cadı atacağım. Oo, çok kötü oldu. İttir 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 onu. İttirse fena olmazdı. Bizim balıkçı çılgın bu arada. Tam bu hatamızı yapalım. Çünkü iksirsiz kaldı o. Atabilir, sıkıntı yok balıkçıyla. Biz bayağı hasar vereceğiz orada. Sağdan da hayalet gidiyor. Hatta biz orayı alalım ya. Hiç polemik olmasın. Alalım orayı. Aynen. Güzeliz şu an. Gel şöyle balıkçıya balıkçı. Olabilir. Şöyle gel. Şok birliğine. Hayalet yetişmesi lazım. Tamam, bu güzel. Hadi artık. Olur. Şöyle bir dev iskelet bıraktım. Domuzlar atağı. Tamam. Bu da sıkıntı değil. Şöyle bir hayalet.
Hı hı hı. Biraz kötü durumdayız. Biliyorum. Tamam, o hayalet uzaklaşsın oradan. Bizimkiler on altı level. Bizimkiler on altı level. Bizimkiler on altı level. Phantom C şoka girdi. Phantom C'yi uğurladık arkadaşlar. Nasıl şoka soktum ama. Bizimkiler on altı level demiştim. Affetmeyiz. Devam. Let's go. Mirror matchup'ta dehşet. Severiz mirror matchup. Bilenler bilir. Evet, çok düşük kupadan geldi. Ama şimdi adaletse bilmiyorum tabii ki. Yani gerçekten nasıl oluyor böyle şey? Aha dur. Yaşlı cadı. Abi yürü git ama ya. Bir de alev topun mu var senin ya? Bu saçmalık ya. Tamam, al oklar. Alev topu oluyor bir de. Havan yetmiyor, bir de alev topumuz var. Saçmalık des. Nefret ediyorum şöyle destelerden ya. Gel buraya. Ya sayıyla vermişler gibi desteler ya. Tamam, şöyle bir dev iskelet değil. Allah'ım delirirsin ya. Bak bir de tomruk. Hepsini süpürdü kuleye. Abi bu taktik hiç değişmiyor ya. Hiç ama hiç değişmiyor. At şöyle cadı at. Ya bir de iskelet sürüsü koyacak şimdi. Bizim ok yetişmez ki. Hepsini satayım. Ok da yetişmiyor. Bir de rezil olduk okla. Adam kuleyi almasa bari. Ne yapıyor bu Allah aşkına ya?
Yani bu geçemiyoruz ki adamın şeyini, defansını. Mümkün mü defansını geçebilmek acaba? Bak prefire ok atıyorum, ok bile düşmüyor. Yok arkadaşlar ya, bu deste ay bir de düşük kupadan verdi seksen tane. Bunu yenme şansımız yok yani biz. Yok, alev topunu attım, bitiyor zaten. Bravo. Bir de iyi oyundu yazıyor ya. Ulan seksen tane antin var. otuz üç kupam gidiyor bir de. Ya nefret ediyorum şu oyundan ya. Yok arkadaş, bu böyle oyun olmaz ya. Adam yüzde bin beş yüz anti. Bir de yetmiyor. Gelmiş iyi oyundu yazıyor. Bir şey gibi arkadaşlar. Ben muhafızlar oynarken Pekka gelince iyi oyundu yazmam gibi yani. Ya antiysek bari düşük kupa alsın ya. Az önce mirror matchup oynadık yani. Ucu ucuna kazandım. Verdiği kupaya bak. Hemen aldığı kupa daha fazla. Söve söve oyun oynuyoruz. Atalım dev iskelet. Tamam, mirror matchup aldık yine. Tamam, mirror matchup alsak şöyle bir domuzlar hata yapayım. Bir atak daha yapacağım. Yani bu atakları yapmak istiyorum çünkü. Fırsat bu. Tamam, biz de aynı şekilde balıkçı atacağız. Sonra bir tane hayalet yapıştıracağız. Sonra bir tane bundan. Hadi artık. Çek abi onu da, çok iyisin. Çok iyi. Şu an avantajlıyız. Ve balıkçımız gidiyor, balıkçıya kart atmak zorunda. Oh, domuz bir vurdu. Balıkçıya kart atmazsa o kulesi gider.
Yaşlı cadı çıkarması yanlış. Bir tane domuz yani. Ben şöyle domuzlar atağını yapayım. dört iksir harcamışken o. Tamam, ora bizim. Hatta bir şey diyeyim mi? Terse de atak yapalım ya. Niye fırsatı kaçıralım ki? Gel abicim sen şok birliğine. Şöyle dev iskelet. Olur. Şöyle bir hayalet. Şöyle bir balıkçı. Hani bir balıkçı daha. Tamam, orayı vermedik. Çok iyiyiz. Orayı vermediğimiz gibi de atağa çıkıyoruz. Hoppa, muazzam. Bir atağa daha çıkalım hatta. Mirror matchup'ta en iyisi benim. I'm the best. Sevgili <laughs> Lavinia yani. Ne kadar havladın ya. Ben video çekiyorum diye köpek havlıyor ya. Kaç kupa verdin? Allah aşkına merak ettim. Kaç kupa verdin ya? yirmi yedi kupa. Bravo. otuz bir verirse otuz üç alır. yirmi yedi verirse şey otuz alır. Bunu yenilmeyelim. O kadar kupamız gitmesin. Ya abuk subuk destelerle oynuyorum. Adam uydurmuş, kaydırmış, alev topu almış. Orada havan almış. İskelet sürüsü var. Yarasası var. Bitmiyor. İskelet kral almış. İğrenç iğrenç deste yani. Hiç hiçbir şekilde gidemiyorsunuz. Arkadan hayaletle başlayabilirim aslında diyecektim. Bir dakika. Şöyle bir dev iskelet. Yani X'e ya da kraliyet devidir büyük ihtimal. Ne yapıyor bu şu an? Elit barbar. Peki. Abi orada patlamadı mı o? Nasıl patlamıyor? Ben anlamadım ki ya. İyi de sen oraya da attın. Sen bol bol kart atıyorsun. Şuraya ok. Hepsine vurma diyecektim. İyi tamam, fena değil ya. Ana bu benim dev goblin destesi ya. Aga be. Dev goblin destesi. Önüne dev goblin gelecek.
Aynen öyle. Tam bunu çekeceğiz şöyle. Ben diyorum şeye vursun. O gidiyor nereye vuruyor? Allah aşkına bir mantıklı ol ya. Hata yapalım. Elit Barbarı da var zaten. Çek abicim Elit Barbarı. Tamam, o tarafı alacağız. O da biliyor o tarafı alacağım ama işte bu tarafı vereceğiz. O sıkıntı bize. Şöyle balıkçı atalım. Yok yani iyi oyundu. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani şey olmadığı için büyü. Adam bütün kupa otuz kupa. Sen süpersin oyun ya. Gördüğüm en iyi oyun bu. Yen yenil döngüsü yetmiyor. Sürekli bizim kupamızı tırtıklıyor oyun. Bununla oynadık mı biz daha önce ya? Hatta şey Tahran, İran falan demiştim ben. Bina olmadığı için şeyi durdurma şansım yok. Siz söyleyin. Dev Goblin'i çekemiyoruz. Çekemediğimiz için de böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Pekka aldık herhalde eşleşme olarak. Aynen. Peki soru şu: alev topu var mı? Alev topu da varmış. Tamam. Şöyle bir domuzlar hata daha yapacağım. Şöyle balıkçı atalım. Pekka'yı çekme. Heh. Tamam, oraya alacak. Biz de oraya alacağız. Yok, onu vermem. O kadar değil. Yalnız bir şey diyeceğim. O Pekka gelip üç kulemi alır mı ya? üç taç. Atamaz herhalde üç taç ya. Şöyle bir şok bile atayım da ben. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Ya bizim öbür taraf da gidiyor. Çok beğenmedim bu durumu ya. Dev iskelet de Pekka'ya anti değiliz tabii ki. üç taça mı gitsek? Gidelim ya. üç taça gidebiliriz.
Abi yani büyülü okçu bir vuruyor. Bütün şeylerimi almış şok birliğimi ya. Bak bak hiçbiri de ölmedi ha. Ne büyülü okçuymuş arkadaş ya. Şöyle bir ok atayım bari de. Gel şöyle balıkçıya. Gel buraya gel. Tamam şok birliğine gel. Abi sen kafayı mı yedin? Buradan on dört, buradan on altı. Vur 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 vur. Vur evladım vur. Şuradan bir yaşlı cadı. Tamam bence güzel hasar çıkarttık. Şuradan bir dev iskelet. Hayır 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 daha vurdurma daha vurdurma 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 patla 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 ya. Agacım patla ama ya. Muazzam ya bu oyun. Seviyorum arkadaşlar bu oyunu ben. Abi yeniliyor. Şimdi güzel oldu bak, kupada düştük. İyi de denk geldi. Şimdi sinirlendiğimiz için ya bırak bol şans bol şans geç. Al yaşlıca da atayım sana. İki domuz oradan bir domuz buradan. Alev topu alacağım ya oklar yerine. Şu an inanılmaz vasıfsız durumdayız. Tamam şöyle bir balıkçı daha atalım. Tamam şöyle bir domuzlar bırakalım. Tamam hasar alabiliriz yani. Hızlı deste sonuçta o. O tabii ki daha avantajlı olacak bize karşı. Abi ölmüyor mu? Sen ciddi misin ya? Vay arkadaş adam ölmüyormuş. Tamam bir yerden terse de iskelet gitmem lazım çünkü. Yaşlı cadı. Abi domuz çıkar oradan ya.
Hah. Çıkar oradan domuz, gözünü seveyim ya. Süper. Devam devam devam. Devam. Direkt yardıralım. Ne oldu? Tutmadı mı? O dev iskelet tersi atmasını bekledim arkadaşlar. Böylece öptük. Arkadaşlar video böyle. Yani daha fazla uzamasına gerek yok. Yen yenil döngüsündeyim. Dün gece de denedim. Bir yeniyoruz bir yeniliyoruz. Saçma sapan şeyler yani. Görüyorsunuz zaten eşleşmeleri. Diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.